Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Cities Skylines daha nereye kadar ilerleyecek? Oyun D L C delisi oldu kardeşim. Artık piyasaya yeni bir şeyler lazım diye düşünürken Cities Skylines iki trailerı yayınlandı. Biz de bu bölümde hem trailer'ı hem de oyunla ilgili paylaşılmış tüm detayları derinlemesine inceleyerek oyun hakkındaki sırları çözüp oyunun neler içerdiğini anlamaya çalışacağız. Şimdiden kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Önce seriyi bilmeyenler için Cities Skylines'ın ne olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Bu oyun basitçe anlatmak gerekirse şehir kurma simülasyonu. Bu kadar. Yani zamanında SimCity vardı, hatırlarsınız belki. Yeni çıkanından bahsetmiyorum, orijinali. Onun çok gelişmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. SimCity zamanında çıkıyor ve efsane oluyor ve kendini geliştiremiyor. Cities Skylines yanından yürüyüp geçiyor. Olay bu. Sonra SimCity'nin ya bu pastada iyi para varmış biz de bir geri dönelim modunda çıkan yeni versiyon da var ama Cities Skylines tabiri caiz atı alıp Üsküdar'ı geçiyor. Şehir kurma simülasyonu konusunda çok kaliteli bir yapım olan Cities Skylines'ın toplam elli tane D L C'si var. Bakın yanlış duymadınız, elli tane. Hakkını yemeyelim. Bunların bir kısmı tam olarak D L C sayılmaz. Kimisi oyunda sadece radyo koyuyor, kimisi sadece skin olarak oyundaki binaların şeklini falan değiştiriyor. Kimi ise gerçekten oyuna köklü yenilikler getiren ek paketler. Sadece köklü olanların sayısı bile gerçekten çok fazla. Hele bir de Steam'deki kur güncellemesiyle hmm, bu kadar D L C tadından yenmiyor. Aslında bir dönem oyuna yeni gelen ek paketler heyecan yaratmayı başarıyordu. Herkes en azından ya bir gireyim bakayım nasılmış, hem sıfırdan şehir kurarım özlemişim kafasında tekrar oyuna geri dönüyordu D L C geldikçe. Ama oyuna o kadar çok pakete boğdular ki kimse de artık o heyecan kalmadı. Bildiğimiz Sims muhabbeti işte, ek paketler ile işin suyu çıkana kadar devam ediyorlar. İşin suyu çıkıp artık insanlar oyuna heyecan duymamaya başlayınca, yeni gelen paketlere daha doğrusu heyecan duymamaya başlayınca oyunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü diye devam ediyorlar. Cities Skylines'da sanıyorum ki o yüzden gidiyor. Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Yani bazı yorumlar var, Cities Skylines iki daha az D L C sunar falan diye de Paradox'tan bunu beklemek çok iyimserlik. Adamların yaptığı Europa Universalis'in, Crusader Kings'in, hatta yaptığı diğer tüm yapımların kaç tane ek paketi var bir bakmanızı öneriyorum. Şimdi Paradox'u bırakıp gelelim Cities Skylines ikiye. Öncelikle neler farklı bir bakalım. Oyun her şeyden önce yine tek oyunculu. Cities Skylines'ın fanları vardır. Ufak ve makul istekleri vardı. Bir şehir iki başkan veya ufak bir co-op tarzı mod olsun, herkes oynasın falan tarzı ufak tefek istekler vardı ama Steam'de tek oyunculu diye çakmışlar. Yani herhangi bir başka bilgi yok. Oyunun sloganı şu şekilde: Hayal edebilirsen inşa edebilirsin. Kısıtlama olmadan kendi şehrini kur ve yönet. Derin simülasyon ve canlı bir ekonomi sunan Cities Skylines iki, karar verme becerilerine meydan okuyacak ve hayallerindeki şehri kurmana yardımcı olacak. Yepyeni ve destansı bir çapta şimdiye kadarki en gerçekçi şehir kurma oyununa hazır ol. Burada şehrin gelişecek ve kararlarına göre şekillenecek. Hem zorlayıcı hem de memnun edici. Sürekli değişen dinamik bir dünya. Şehrini işletmelerin, vatandaşların ve turistlerin dikkatini çekecek bir metropole dönüştürmek için yaratıcılığını ve stratejik planlama becerilerini kullan. Yerleşime ayrılmış mahallelerden capcanlı şehir merkezlerine seçeneklerin sonsuz. Bir şehir yönetmenin zorluklarıyla uğraş ve vatandaşlarının ihtiyaç ve isteklerinden daima haberdar ol. Şehrinin zamanla büyümesini ve gelişmesini izle. Detaylı oldukları kadar göz alıcı da olan grafiklerle Cities Skylines iki şehrini canlandıracak. Kardeşim Totik sen ne okuyorsun diye sorarsanız bu okuduğum oyunun Steam üzerindeki açıklamasıydı. Ekstra gerçekçiliğin, şehri insanların dikkatini çeken bir metropole dönüştürmenin üzerinde durulmuş. Bunlar Cities Skylines'ın ilk oyununda da vardı. Ayrıca şehir merkezleriyle mahalleleri birbirinden ayrı bir oluşummuş gibi bahsederek ayırmışlar. Zaten ilk oyunda da alışveriş merkezleriyle evleri dip dibe koymamaya çalışıyorduk. Ama bir yere kadar bunu oyuna kabullendirebiliyorduk. Burada belki de başka çeşit bir şehir merkezi tasarımından falan bahsediyorlardır. Emin olamadım. Şimdi gelelim trailer'a. Ben bu trailer'ı normal bir oyuncu olarak izledim. Sonrasında acaba nerede ne bulurum diye didik didik ettim. Bir Cities Skylines hayranı olarak tekrar tekrar defalarca izledim. İlk başına gelirsek, Cities Skylines oyunlarından aşina olduğumuz iki şerit gidiş gelişli yollar bizi karşılıyor. Bu durum Cities Skylines'a adım attığımızda şehirde ilk yaptığımız şey. Yani düşünsenize oyuna başladığınız ilk yaptığınız şey oyunun size hak olarak sunduğu yolu uzatmak. Bu Cities Skylines oyunlarında çok ikonik bir şey ve buradan başlaması çok hoşuma gitti. Ama bu gerçek bir oyun içi görüntü değil notunda düşmeyi unutmamışlar. Merak edenler için söyleyelim. Oyun Unreal Engine değil Unity motoru kullanıyor. Son zamanlarda Unreal Engine'e karşı yerli ve yabancı basında birçok ön yargı var. Çok fazla yapımcısı ve yayıncısı olduğu için çok fazla hazır veya paralı aset bulunduğu, bu motorlarla yapılan tüm oyunların neredeyse birbirine benzediğini düşünenler çok fazla. Neyse, akıl yürütmeye gerek yok. Bu konuda resmi açıklamamız var. Bunu soran bir vatandaşa Twitter üzerinden Cities Skylines iki Unity tabanlıdır demişler. Şimdi devam edelim. Bu sahne bana kalırsa önemli. Neden derseniz Cities Skylines'da ilk oyundaki en büyük terör trafik. Doğru düzgün çözebilmek için ne modlar yetiyor ne oyunun kendi yolları yetiyor. Açıkça oyun çok can sıkıcı bir hal alıyor. Çözülmüyor değil, çözülüyor evet ama uğraştırıyor. Bir de şuraya bakın. İki şeritlik bir göbek yapılmış. Bazı yollara geçiş üstünlüğü verilmiş. Bazıları ise beklemek zorunda bırakılmış. Ayrıca trafikten ziyade oyuna genel olarak bakarsanız çok detaylı olduğunu da görebiliyorsunuz. Binaya takılı olan bir klimadan tutun yerde duran çöp kovasına kadar detaylar var. Oyundaki güneşin sol taraftan batmak üzere olduğunu da anlamak mümkün. İkinci konuşmamız gereken yerse tam bu kısım.
Trailer'da burada bu şehrin bir hikayesi var deniyor. Bazı oyuncular da trailer'ın altında bunu eleştirmiş. Ne hikayesi var, biz yapmayacak mıyız falan demişler. İlk oyunda hatırlarsınız modlar vardı. Oyunun kendi modlarından bahsediyorum. Hikaye modu yani. İşte bu şehirde trafik var, git çöz. İşte burada çölle ilgili bir sıkıntı var, bunu halletmen lazım tarzı görevlerden bahsediyorum. Bazı kişiler sanki bize öyle bir şey dayatılacakmış gibi hissetmişler. Açıkçası sanmıyorum arkadaşlar. O şekilde olamaz. O şekilde olursa oyunu satamazlar. Yani satarlar da iade rekoru kırarlar. Yani bir de her şeyden önce hayal gücünüzün yettiği kadar kendi şehrini kurarsın falan diye yazılar yazıp sonrasında hayır benim yazdığım hikayede oluşmuş bir şehri oynayacaksın demek de çok saçma olur yani. Burada bir oyun terimi olan Player Driven Story, yani hikayesi oyuncular tarafından oluşturulan hikayeden bahsediyor diye yorumluyorum. Bu karede ise özellikle kaldırıma çıkarak park etmiş bir araba dikkatimi çekti. Yani evet, bu çok doğal bir şey. Yasak bile olsa gerçekte de böyle şeyler oluyor. Oyunda bunu görmek çok güzel. Acaba burada kurallar çok çiğneniyor, ekstra polis görevlendir veya polisler burada devreye geçsin tarzı ekstra detaylar ve ayarlar sundular mı? Çok merak ediyorum. Devam edelim. Açık söyleyelim, oyunu bu grafiklerde, bu detaylarda oynamak taş gibi bilgisayar ister. Sanki kamerayla çekilmiş gibi gözüken birbirinin camına yansıyan binalar, yerdeki su birikintisine yansıyan şehir, rüzgarda sallanan kablolar, kıyıya park etmiş araçlar, yanlış yere park edilmiş bisiklet derken bu detaylar çok fazla. Tahmin ediyorum ki tipik simülasyon oyunlarında olduğu gibi oyun ekran kartıyla beraber işlemciye de yük bindirecek. Ekran kartın yetiyorsa oyunu oynarsın. Yetmiyorsa F P S düşer, oyun kasmaya başlar, grafikleri düşürmeye çalışırsın, bir şekilde yolunu bulmaya çalışırsın. Ama işlemciye yük bindiren oyunların dezavantajı vardır. İşlemcin eğer oyunu karşılayamıyorsa oyun saçmalamaya başlıyor. Bildiğiniz Rick and Morty'de bir simulation bölümü vardı, hatırlıyor musunuz? İşlemci donuyor falan.
Times is the square root of your age times ten! Run, Morty, before the system reboots!
Onun gibi bir şeye dönüşür. Terse yürüyen N P C'ler mi dersin, sebebi olmamasına rağmen kilitlenen trafik mi dersin, aklınıza ne gelirse. Eski Total War oyunlarında işlemciye çok yükleniyordu. Benzerlerini gördük arkadaşlar. Çok saçma sapan oluyor. Umarım o sorunu da çözmüşlerdir. Devam. Şimdi gelelim herkesin en çok dikkatini çeken en can alıcı noktaya. Mevsimler. İlk oyunda biliyorsunuz böyle bir derdimiz yoktu. Yani soğuk haritaları seçersek ekstra sıcaklık olayını da umursamamız gerekiyordu. Evet ama o kadar. Burada sanıyorum ki buz tutan göller, kapanan yollar tarzı farklı etkileri de olacak. Belki de kar küreme araçları görevlendireceğiz. Sonbahar geldiğinde yapraklardan dolayı daha fazla çöp ortaya çıkacak. Bunlar bu arada benim oyunla ilgili yaptığım spekülasyonlar. Spekülasyon nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Bildiğiniz kafamdan attığım tahminler arkadaşlar. Oyun çıktığında bunlar olmaz falan, ha Totik böyle demiştin <laughs> diye gelmeyin bana.
Bu kısımlarda çok heyecan uyandıracak bir şey de bulamadım. Yani sağa sola da çok dikkat ettim acaba bir şey kaçırıyor muyum diye ama çok daha iyi grafiklerle bildiğimiz Cities Skylines.
Expand way up high and bring life to your creations.
Havada uçan kuşların bile binaya yansıması durumu falan gözden kaçmıyor tabi. Ne diyelim, umarım herkesin bu detaylarda oynayacak bir bilgisayarı vardır.
New worlds to explore and pursue.
Gerçi bu da öyle bir seri ki hastalarına bilgisayarda toplattırır, onu da söyleyeyim. Sonraki sahne ise ilginç. Yol bakım çalışması yapan veya orada temizlik tarzı bir şeyler yapan insanlar görüyoruz. Yani ne olduklarını anlamadım. Bu ya benim ortaya attığım tezi güçlendiriyor ya da ikinci bir ihtimal ortaya çıkartıyor. İlk seçenek demin söylediğim gibi spesifik ekipleri istediğimiz yere kendimiz görevlendirebileceğiz. İkinci seçenek ise yol yapımı gibi çalışmalar ilk oyunda olduğu gibi anlık gerçekleşmeyecek ve bir yapım süreci olacak. İkisi de gayet heyecan verici. Köprünün şekli de çok güzel olmuş bu arada, gözümden kaçtı sanmayın. Şimdi söylemek istiyorum ki bu ve bunlara benzer birçok detay zaten ilk oyunda da var.
Here, you are the visionary.
Evet, tabii ki bu kadar grafikleri detaylı değil ama var.
You are the creator.
Oyunun çalışma mantığı şu: bir bölgeye yakınlaşırsanız oradaki yaşamı inceleyip bakabilirsiniz.
You make cities.
Kamerayı uzaklaştırdığınızda tabii ki orayı canlandırmayı sistem arka planda bırakıyor. Bunu da ya benim sistemim zaten kaldırmaz deyip üzülmeyin diye anlatıyorum. yüz bin kişilik şehirde her bir N P C'nin evden işe, işten mağazaya gitmesini, o arada kafede oturmasını, yağmur yağınca yerde oluşturacağı ayak izini, köprüde çalışan görevlilerin mesaisi bitince eve gitmek için oluşturulacak rotayı, kısaca bu devasa yaşayan bir evreni canlandırmaya ne işlemci yeter ne de ekran kartı. Kısaca demek istiyorum ki bu bir oyun. Bunun belli bir hileleri var. Sonuç olarak satın alınması için insanların oynayabiliyor olması da gerekiyor. İyi bir optimizasyonla da her şey mümkün. Tabii ki daha düşük sistemlerde bu kadar detay olmaz. Yani bunu göz var, nizam var. Fedakarlıklar gerekecektir. Cities Skylines iki ile ilgili hem oyunun Steam sayfasında hem de trailer'da gözüme çarpan tüm detayları sizlere aktarmak ve ilk oyunla karşılaştırarak sohbet etmek istedim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen hem videoyu hazırlarken hem de trailer'ı izlerken çok keyif aldım. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bu tarz videolardan haberdar olabilmek içinse zilleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.